Zerrin, söylesene Tülay'ın hayatında kim var? Ben her şeyi biliyorum zaten de.
Biliyorsa bana ne soruyorsun abi? Hadi naş.
Kim bu herif? Tanıdık mı?
Ya tanıdık tanımadık. Genç güzel kadın normalde boşta kalmaz ki. Sizin olayınız çoktan bitti ki zaten.
Memeli hayvan! Tülay beni o herifle aldattı. Hesap, kitap, takvim, bizim ayrılma tarihimiz falan bunu gösteriyor. Herifi döveceğim. Onun için soruyorum kim?
Hep dövüyorsun, sövüyorsun, bağırıyorsun, herkesi üzüyorsun, ortalık karıştırıyorsun ya. İnsanoğlunu rahat bırak be abi.
Lan sana mı kaldık? Sanki ben kendim öğrenemem.
Ya salla gitsin artık. Kız kaderi neyse yaşasın. Ay şuna bak. El kadar adam dünyada hacminin 500 bin katı tarifat yapıyor ya. Şuna bak.
Of!
Zaten haberiniz var, geliyorsunuz ama ben yine de davetiyeleri de vermek istedim. Hani anı kalsın diye.
Hepimiz geliyoruz elbette.
Tabii.
Sonuçta bedava parti.
Neredeyse hepimiz geliyoruz.
Geleceğiz sevgilim. Acı bir kaybın hüznüyle ve fakat yeni avların heyecanıyla.
Ha, İzmirli kızlar resmi geçidi olacak abi. <laughs>
Nurhayat'a adeta bir monogami sembolü olan davetimizi vermişsin. Emir Danışman Nurhayat Karakaş çifti.
Evet, Nurhayat Karakaş Emir Danışman flüt ikilisi mi yazacaktım?
Şş, flüt deyince kaynanangiller nişanda türkü mürkü olsun acık oynarız diyordu. Ne oldu?
Annem bir klasik kemancı ayarlamış.
Wow! Ah, benim yarın hayati bir işim çıktı şu anda.
<laughs> Belki basketbol maçı yarın olsaydı o zaman yırtabilirdin Kardo.
Ay hiçbir şekilde yırtamazdı. Ne demek? Benim nişanım asla olmaz.
Yalnız yılın en bomba maçı. Allah'tan öbür gün. Haziran'ın.
Nişan bütün gün bir şey yemeden gelinecek tarz kokteyl mi? Fındık fıstıklı gariban kokteyli mi?
Sezon sonu partisi olarak oyunculara çay ısmarlayan adam söylüyor bunu.
<laughs> Hocam pardon.
Ben gelemiyorum anam. Malum. Sakıncalı bir şahsım ya kendim.
Geç mi gelsen ne yapsan?
Peruk mu taksam, ne yapsam?
Ya ben sanatçı arkadaşımın mürvetini görmek hiç istemez miyim? Ama yok. Görümcenin tadı kaçmasın. Ki kendisi çok lezzetli bir tip değil zaten. Ama en hissi duygularımla, bütün kalbimle orada olacağım. Kader kurbanı Tülay Ünlü, mutluluklar dile.
Destan tapiri beni zarfa yazmamış. Ve ailesiymiş. <laughs> Bezelye kadar beyninde planı var. Davetiyeyi vereceğim, Nursel Hanımlarla Bünyamin nişana gidecek. Ben istemeyen gelin, kül kedisi gibi arkada kalacağım. Ha hayta.
Ben gitmiyorum zaten. Yani Deniz davetiye verdi de. Şimdi Selahattin falan orada. Yakışıklı olmaz.
Selahattin abi hayatında hiç yakışıklı olmadı ki. Ama benim elim armut toplamıyor. Çiçeğe bir çıtlasam sanki beni çağırmayacak. <laughs> Oğlan bizim ama esas kız bizim. Çatlasın cadı gramıca.
He ya. Kız bizim değil mi? Ay, sanatçı arkadaşım benim. Ama yine de nişanda arıza çıkmasın diye.
Çıkmazsın tabii. Ondan Nursel cadısına davetiye vermiyorum. Alkolik karı bana taktı ya.
Lan! Azıcık da benim trajedimle ilgilen memeli hayvan. Allah Allah, hep senin aksiyon filmin. Burada ben nişana gidemiyorum diye içerleniyorum ama.
Niye içerleniyorsun ki? Nişandan sonra gelip tek tek anlatırım ne oldu?
Lan inşallah manyak kaynana ayrıyetten çağırırlar da şantiyenin orada çamur güreşi tutarsınız.
Her türlü indiririm.
Dur bakayım. Yok bu çok kalın. En incesi bu değil mi?
Hı hı.
Hı. Dur bir deneyelim. Hı hı. Şöyle olsa.
Ve tabakta gelişi güzel bir yerleştirme.
Ay sen asıl şu dünürlerin tuvalet terliklerine bak nasıl yerleştirilmiş. Hala estetik peşindeyiz.
Ama Çiçi, keyfimizi çıkartalım, boş ver.
Zira tecavüz kaçınılmaz değil mi? Ay bir şey olsa da şu nişan iptal olsa.
Çiğdem hala ama. Yapma ya.
Cici. Nişan hayırlı olsun. Yarın akşam mıydı o?
Evet. Davetiye de yazılı şekerim.
Bana davetiye gelmedi kız.
Nasıl? Ayol listede adın vardı. Dur dur getireyim ben, bekle.
Atarla Gülistan. Yarın akşam o nişanda en çok ben eğlenmişim.
Selebriti olayı böyle işte Zerrin'cim. Mesela bir sevgili Sezen fenomeni. Adam kadının gerçeğini bilmiyor, sevgili Sezen diyor.
Ha aynısı. İl alemin babasının oğluyum sanki. Açmış bana ders anlatıyor ya.
Tabii çünkü sen göbeğin aracılığıyla memleketin birçok evine girdin Zerrin.
He, göbekten de aldım değil mi? <laughs>
Yarın nişana gidiyoruz ha. Orada da çok ilgi alaka olur. Bir güvenlik falan mı tutsak?
Yo biz bizeyiz. Sanat dünyası ağırlıklı.
Annemler de gelir herhalde. Davet etmişlerdir illaki.
Neler gelir mi bilmem. Konu komşunun dedikodularıyla ilgilenmiyorum. İşimle gündeme gelmek istiyorum açan ki.
Ay! Sallanıyoruz bu.
Durdur Zerrin. Zerrin dünyayı durdur. Ay çok dalga var.
Kız deprem çoktan bitti. Kendine gel.
Kızım gel girişin altında duralım. Öyle derler.
Kirişin altı o Bünyamin girişin değil.
Kiriş ne ben onu bilmiyorum. Altında nasıl duracağım?
Sen mimar değil misin?
Ya mimar adam depremden ne anlar? Kandil rasathanesini ara.
O ne yapacak lan?
Rasat ne bileyim ben. Biri bir şey yapsan, bir şey yapan. Ay fındık kabuğu gibi sallan. Çok zor. Çok zor. Ay acık ağladım açıldım ama iyi geldi. 5.8 falan vardı ama değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.